Sene iki bin on yedi. Aylardan ise Haziran. Heyecanla evimde oturmuş E üçü izlemeyi bekliyordum. Sanırsam E üçten birkaç gün önce ise Electronic Arts'ın kendi etkinliği vardı. En fazla FIFA veya Battlefield gibi oyunlar gösterirler dediğimden çok bir beklentim yoktu. Bu yüzden de izlemeyi pas geçmiştim. Daha sonrasında ise sosyal medyada dolanırken A Way Out adlı bir oyunun oynanış videosunu gördüm. Video, split screen bir co-op oyununun oynanış videosuydu. Ve denildiğine göre sadece ve sadece iki kişi oynayabiliyordunuz oyunu. Yani tek başınıza oynamanız mümkün değildi. Aşırı ilgimi çekmişti oyun. Çünkü bundan önce de elbet co-op oyunları oynamıştım ama tamamen co-op için tasarlanan büyük bütçeli bir oyun hiç hatırlamıyordum. Oyun iki bin on sekiz için duyurulmuştu ve ben heyecanla beklemeye başlamıştım. Ha bir de iki kişinin oynaması için sadece bir kişinin oyunu satın alması yetiyordu. O gün geldi çattı, oyun çıktı fakat oynama fırsatım olmamıştı. Hem oyunu alamamıştım hem de birilerini ikna da edemiyordum oyunu oynamaya. Oyunu yaklaşık bir sene sonra iki bin on dokuz ilkbahar aylarından birinde oynamıştım. Tam olarak ise zamanını hatırlamıyorum hangi ay olduğunu. Kız arkadaşımla bir oturuşta bitirdiğimizi ve aşırı keyif aldığımızı hatırlıyorum. Heyecanın tavan yaptığı aksiyon sekansları, etkileyici bir yolculuk hikayesi, oyunun içinde birlikte oynadığınız arkadaşınızla kapışabileceğiniz mini oyunlar, co-op oynanışı çok iyi kullanan oynanış mekanikleriyle harika bir oyundu bizim için. Açık ara benim oynadığım en iyi co-op oyunu kendisi. İnanılmaz bir deneyimdi. Hatta oyunu bitirdikten sonra kız arkadaşım bana daha çok böyle oyun yok mu birlikte oynayabileceğimiz diye sorduğunu hatırlıyorum. Evet, piyasada daha bir sürü co-op oyunu vardı. Hatta daha sonra Borderlands iki falan da oynadık ama hiçbiri A Way Out gibi sadece co-op için tasarlanan bir oyun değildi. Bir süre böyle bir co-op oyunu arayarak geçirdiğimi hatırlıyorum. Fakat bir süre sonra artık pes etmiştim. Geldik Aralık iki bin yirmiye. Electronic Arts It Takes Two adında bir oyun duyurmuştu ve yapımcısı A Way Out'un yapımcısı olan Hazelight Studios'tu. Oyunun başında ise yine A Way Out'ta olduğu gibi Josef Fares vardı. Nasıl olduysa ben bu duyuruyu hiç ama hiç hatırlamıyorum. Ya gözümden kaçırdım ya da bir ara gördüm ama unuttum. Oyun çıktığı zaman It Takes Two'dan anca haberim olmuştu. It Takes Two çıktığında ise gördüğüm birkaç kelime beni heyecanlandırmaya yetti. A Way Out'un yapımcısı olan Hazelight Studios ve Josef Fares'in yeni co-op oyunu It Takes Two çıkışını gerçekleştirdi. Tabii tam olarak böyle bir cümle değildi ama buna benzer bir cümleydi. Oyunun inceleme notları da hiç ama hiç fena değildi. İki senedir aradığım o co-op deneyimini yeniden deneyimleyebileceğimiz için çok heyecanlanmıştım. Ve hemen kız arkadaşıma oyunu anlattım. Kendisi de oynamayı kabul etti. Oturduk ve bu müthiş maceraya adımımızı attık. İncelemeye başlamadan önce ufak birkaç tane teknik detaydan bahsetmek istiyorum öncelikle. İkimiz de oyunu bilgisayar platformunda oynadık ve optimizasyonu oldukça güzeldi. Ben nadiren F P S düşüşleri yaşasam da bin altı yüz altmış Ti'li bilgisayarımda gayet iyi çalıştığını söyleyebilirim It Takes Two'nun. Bu bahsettiğim nadir de olsa birkaç F P S düşüşünden başka bug vesaire gibi hiçbir teknik sıkıntıyla karşılaşmadık. Oyunun teknik yönü oldukça iyi.
Teknik kısımları arkamızda bıraktığımıza göre oyunun senaryosuyla başlamak istiyorum incelememize. May, Cody ve kızları Rose'dan oluşan bu çekirdek ailenin ebeveynleri süregelen kavgaları ve anlaşmazlıkları sonucu boşanma kararı alırlar. May ve Cody bir süre bu haberi kızlarından saklasalar da eninde sonunda söylemek zorunda kalırlar. Ve Rose kendini bu duruma karşı suçlu, üzgün hissedip odasında kendine yapmış olduğu kil ve ahşap bebekleri alıp evin barakasına gider. Rose bu bebekleri annesi ve babası olarak görmektedir. Onlara baz alarak yapmıştır. Ve bu bebeklere evin barakasında Doktor Hakim'in yazmış olduğu aşk kitabından birkaç kesit okuyup yeniden birlikte olmaları için ikna etmeye çalışır ve gözyaşlarına hakim olamaz. Orayı terk eder. Rose'un gözyaşları kil ve ahşap bebeklerin üstüne düştüğünde büyüleyici bir şekilde Cody'nin ruhu kil, May'in ruhu ise ahşap bebeğin içine hapsolur. Gözlerini açtıklarında ise karşılarında kitabın vücuduna bürünmüş Doktor Hakim'in ta kendisi vardır. Doktor Hakim, Cody ve May ilişkilerini çözmeleri için yardımcı olacağını söylese de çiftimiz ayrılmaya kararlıdır ve Doktor Hakim'i ciddiye almayıp asıl insan vücutlarına dönmeleri için ellerinden geleni yapmaya başlar ve yola koyulurlar. Spoilersız senaryo kısaca bu kadar ki zaten bu oyunun ilk yaklaşık beş on dakikası gibi bir süreye tekabül ediyor. Yani oyunun aslında konusu. Senaryo hakkında yorumlarım ise oyunun ana amacının kesinlikle hikaye anlatımı gibi bir derdi olmadığı. Size pek fazla bir şey vaat etmese de oyunun kendisi güzel bir yol hikayesine tanık oluyor ve karakterlerimizin ilişkisinin yavaş yavaş ve dengeli bir biçimde inşa edildiğine şahit oluyoruz. Hikayesi açısından pek fazla konuşulacak bir şey de yok aslında. Büyüleyici bir hikayesi kesinlikle yok. Eğer ki beklentinizi düşük seviyede tutarsanız hayal kırıklığıyla sonuçlanmayacaktır sizin için. Oyunun sonundan da bahsetmek gerekirse eğer, oyunun bütününe göre biraz sönük kaldığını söyleyebilirim. Ama yine de büyük bir hayal kırıklığı yaratmadı bende. Bu oyunu iyi ve ilgi çekici yapan yere gelelim asıl. Yani oyunun oynanışına. It Takes Two, co-op odaklı bir platform oyunu temelinde ve oynanışı oldukça çeşitli. Size her bölüm farklı oynanış mekanikleri sunuyor ve bunu yapması gerçekten hiç kolay bir şey değil. Bir bölümde Cody'ye fırlatacağı vidalar, May'e ise çekiç verilirken, başka bir bölümde ise May'e duvarda yürüyebileceği ayakkabılar verilirken, Cody'ye ise boyunu değiştirebilen bir kemer veriliyor. Her bölümde karakterlere verilen farklı objeler var ve bölüm tasarımları da bu farklı objelere yedirilince oyun kendini asla ve asla tekrarlamıyor ve oyundan aldığınız zevk gitgide daha da katlanıyor. Bölüm tasarımlarından bahsetmek de gerekirse eğer, bölüm tasarımları kesinlikle harika. Daha demin de bahsettiğim gibi bölümleri oyuncuya verilen oynanış elementlerine göre tasarlamakla kalmayıp aynı zamanda bu oynanış elementlerini co-op oynanışı o kadar güzel yedirmişler ve entegre etmişler ki iki oyuncu birlikte bir bütün oluşturmak zorunda. Oynanışın çeşitliliği oyunu asla tekrara bağlamıyor.
Oyunun kendisinin türü bir platform olmasına rağmen yer yer çıkan, Uncharted kadar olmasa da Uncharted vari aksiyon sekansları, iki oyuncunun da birlik olup çözmesi gereken puzzle'lar, çok kısa da olsa Diablo benzeri izometrik bakış açılı bir aksiyon R P G tarzı bir oyun, yine çok kısa da olsa Street Fighter, Mortal Kombat benzeri bir dövüş oyununa da dönüşüyor. Kısa dediklerim yaklaşık on on beş dakika sürüyor en fazla fakat sırf bu on beş dakikalık sekanslar için harcanan çaba ve emek gerçekten takdir edilesi. Her bölümde farklı düşman çeşitleri, bol bol boss savaşları da oynanış çeşitliliğini oldukça arttıran elementlerden birkaçı sadece. Bu saydıklarımın yanında hatırlayamayabileceklerim olmakla birlikte bir de It Takes Two'yu birlikte oynadığınız arkadaşınızla kapışabileceğiniz mini oyunlar mevcut. Binbir çeşit olan bu mini oyunlar hem size çekişmeli ve eğlenceli anlar yaşatırken hem oynanıştaki tempoyu iyi ayarlıyor ve soluklanmanıza olanak tanıyor. Tempo demişken bu konuda biraz şikayetçiyim aslında. Oyunun ortalarında aksiyondan oldukça uzaklaştığınız ve neredeyse tamamen puzzle odaklı bir bölüm mevcut ve burası yaklaşık bir bir buçuk saatinizi alıyor. Burayı oynarken artık bu bölüm bitse de devam etsek dediğimi hatırlıyorum. Tempoyu bu kadar düşürmeye de gerek yoktu be Hazelight. Senaryoda da bahsettiğim gibi oynayışta da oyunun sonuyla alakalı bir sorunum var. Çok çok minik bir spoiler olabilir, haberiniz olsun şimdiden. Eğer spoiler almak istemiyorsanız bu dakikaya atlayın. Bu kadar bol boss fight olan bir oyunda neden ama gerçekten neden oyunun sonunda bir boss fight yok asla anlayamadım. Oyunun boss fight'ları o kadar keyifli, çeşitli ve heyecanlıydı ki oyun boyunca final boss'unun nasıl olacağını düşünüp durdum kendi kendime. Neden böyle bir tercih yapmış Hazelight ve Josef Fares gerçekten aklım almıyor. Oyunun görselliğine biraz değinmek istiyorum. Oyunun harika grafikleri olduğunu söyleyemeyeceğim. Ortalama üstü grafikleri var. Belli başlı yerlerde sanat tasarımları ve karşılaştığımız manzara ise çok ama çok güzeldi. Özellikle belli başlı yerlerde içinizi ısıtan, büyüleyici minik yaşam alanlarıyla karşılaşacaksınız. Buralarda gezmek, ufak aktivitelerde bulunmak aşırı ama aşırı keyifliydi ve bir an oralarda yaşamak istedik, ne yalan söyleyeyim. Hem o küçük dünyaların sıcaklığı hem de içlerinde yapabilecek mini aktiviteleriyle çok güzellerdi. Oyunu genel olarak değerlendirecek olursak eğer, bana göre ilk olarak sorulacak soru bu oyunu kimler oynamalı, bu oyun kimlere hitap ediyor olur. Efendim, oyunu sadece co-op oynanabilen bir oyun. Altını çiziyorum. Sadece co-op oynanabiliyor. Tek kişi asla oynayamıyorsunuz. Eğer ki arkadaşınızla, sevgilinizle veya ailenizden biriyle vesaire oturup keyifli saatler geçirmek istiyorsanız tam size göre bir oyun. Fiyatı şu anlık biraz tuzlu maalesef. Steam'de iki yüz seksen T L gibi bir fiyatı var. Fakat iki kişi oynamak için bile sadece bir kişinin satın alması yeterli. Bunun altını çizmek isterim.
Electronic Arts'ın da bir oyunu olduğu için tahminimce birkaç ay içinde E A Play'e eklenecektir diye düşünüyorum. Umarım en kısa zamanda eklenir. Oyunu birkaç pürüz haricinde çok beğendim ve A Way Out'tan sonra bırakın yerini doldurmayı, benim için daha bile üst bir seviyede It Takes Two. Umarım Hazelight Studios ve Josef Fares'ten buna benzer daha çok co-op oyunu görürüz. Malum piyasada hiç büyük bütçeli co-op oyun kalmadı maalesef ki. It Takes Two'yu oynadıktan sonra yerini doldurmak için çok oyun arayacaksınız. Fakat bulması biraz zor olacak. It Takes Two'ya puanım on üzerinden dokuz. Gerçekten eşsiz bir yapım.